Menemen'den herkese mutlu günler sayın seyirciler. Bursaspor T F F birinci Lig'in on dördüncü haftasında deplasmanda Menemen Futbol Kulübü'nü son dakikalarda bulduğu golle birlikte bir sıfır mağlup etti ve yayınımızda değerli teknik direktörümüz İsmail hocamız var. Hocam tebrik ediyoruz. Güzel bir mücadele. İlk yarıda özellikle güzel bir oyun. Bir adım geri alabilirsek hocam. Ee, güzel bir oyun. Neler söyleyeceksiniz bu galibiyet sonrası?
Ya maç boyunca e, iyi oynadık bugün. İlk devre daha da iyi oynadık. İkinci devre biraz daha e, ne derler ona, defansif anlayışımızı yüksel, yükseltmeye çalıştık. Ama e, baktığınızda ilk devrede bulduğumuz pozisyonları e, gol yapmamız lazımdı. Olmadı. İkinci yarıda sonlara doğru bir pozisyon bulduk ve gol yaptık. E, bir çok ihtiyacımız vardı. Bursaspor e, baktığında hakikaten zordayız, dardayız kulüp olarak ama e, bu oyuncularla, işte bu teknik heyetle, bu yöneticilerle eğer birlikte olursak her geçen gün artıya doğru gideceğimizi düşünüyorum ben. Bu bizim için bir ışıktı bu maç. Bundan sonra inşallah önümüzdeki haftada kazanıp e, daha yukarılara doğru e, yol almaya çalışacağız.
Hocam Düzce Spor maçında ilk otuz dakikayı bir performans gösteren Bursaspor, önde baskı yapan Bursaspor, Bursaspor bugün ilk yarıda bunu yapan bir Bursaspor. Hafta geçtikçe takımın mücadele gücü de üst düzeye çıkmaya başlıyor, yukarıya çıkmaya başlıyor. Bu konuyla alakalı neler söyleyeceksiniz? Önümüzdeki haftalarda daha da e, iyi performanslar, daha da iyi mücadeleler görebilecek miyiz?
Mutlaka göreceğiz çünkü kendi olan e, oyuncuların kendi olan güveni artacak. Çok daha iyi işler çıkaracağız. E, öyle veya böyle baktığınız zaman biz Bursaspor'uz. Bir şekilde yaşımız küçük olsa da, boyumuz küçük olsa da bir, bu sahada gerekli icraatı yapar, e, gerekli yerlere kadar gideceğiz diye düşünüyorum ben. E, hem oyuncuları kutluyorum, hem yönetimi kutluyorum, hem buradaki taraftarı kutluyorum. İnanılmaz güzel bir tablo. Bizim çok ihtiyacımız vardı. Çok da iyi oldu. İnşallah önümüzdeki hafta artık tribünleri doldurup e, içerideki maçı da kazanıp yolumuza devam etmek istiyoruz. Buradan da sesleniyorum. Önümüzdeki haftaya taraftarı bekliyorum. Pozitif şekilde bizi ivmelendirmeyi, onlar da katılsınlar. Hep beraber e, yukarıya doğru gidelim.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Tebrik ederiz.
Sağ ol, var ol.
Değerli Bursaspor'da bugün takipçileri, Bursaspor Teknik Direktörü İsmail Ertekin galibiyet sonrası bizlerle beraberdi. Güzel bir galibiyet. Hemen e, Bursaspor Taraftarlar Derneği Başkanı Mustafa Kemal Saruhan'ı programımıza davet ediyoruz. Mustafa Bey hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk, sefa bulduk.
E, İzmir'de güzel bir hava, güzel bir galibiyet. Uzun bir aradan sonra deplasman galibiyeti. Sizler neler söyleyeceksiniz?
Vallahi İz, şey, ilk kelimeme şununla başlayacağım. İzmir'de bize bu dönem, bu sezon İlk çiçekler şimdi açtı. İsmail Hocam'la beraber başlayan bu çiçekler, açılan bu çiçeklerin bütün maçlarda sonunu böyle çiçekli, rengarenk, neşeli ve galibiyetlerle süslenerek geri dönmemizi ve bu emekleri sarf eden taraftarlarımızın, buralara kadar gelen taraftarlarımızın, güç veren taraftarlarımızın hepsini temsilen söylemek istiyorum. Bu memnuniyet bütün yorgunlukları, bütün her şeyi bitiren bir memnuniyettir. Galibiyet hayırlı olsun. İsmail Hocama da teşekkür ediyorum ve ekibine, yeni ekibine de teşekkür ediyorum. Kulübümüze de Allah kuvvet, kudret versin. Kulüp başkanımıza, yöneticilerimize diyorum. Taraftarlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Buralara kadar zahmet ettiler. Hepsi can kıraç yollara çıktılar, geldiler ki sabahleyin gelişimizi siz de biliyorsunuz.
Evet.
Tamamen e, sis vardı. Bir metre önümüzü göremeyen yollara geldik. Düştük geldik. Sonuçta bir sıfır galibiyetle ve üç puanı alarak biz hepimiz çok mutlu, çok bahtiyar olarak hepimiz geri dönmek istiyoruz. Allah bütün taraftarımıza hayırlı yolculuklar, dönüşlerinde de güzel yollar açık olsun. Sağ salim evlerine, yuvalarına varsınlar. Bu işin keyfini sürsünler diyoruz. Bundan sonraki maçlarda sizler ekip olarak, e, Bursaspor'umuzun ekibi olarak sizlerin e, biliyoruz can kıraç e, hizmetlerinizi çok önemli ve görüyoruz da zaten. Hepinize teşekkür ederiz. Sizler hepiniz bizim canımızsınız. Sizi çok seviyoruz ve bundan sonraki maçlarda da röportajlarımızda da inşallah kısa kısa görüşmeler yapacağız.
Teşekkür ediyoruz Mustafa Bey.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Hepinize sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Bursaspor taraftarlarından Sedat Usel yanımızda. Sedat abi e, İzmir'de, İzmir'in dağlarında çiçekler açtı.
Evet.
Bursaspor üç puanla deplasmanda tanıştı. Neler söyleyeceksin?
Çok heyecanlıyım, çok mutluyuz. İlk deplasman galibiyetimizi alıyoruz. İlkleri yaşıyoruz. Bursaspor taraftarına gerçekten gurur duyuyorum. Kontenjana ayrılan kontenjanlarda doldu taştı. Daha fazla gelen arkadaşlarımız da karşı taraf tribünde yine destek vermeye çalıştılar. Golden sonra büyük sevinç içinde sevincimizi paylaşırken polislerle büyük sıkıntı oldu ama Bursa, Bursaspor için her şey değer. Bursa'yı seviyoruz. Bu saatten sonra Bursaspor ayağa kalkacaktır. Bursa'ya sevgilerime saygılar. Size de başarılar dilerim.
Teşekkür ediyoruz Sedat Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sağ olun. Evet değerli Bursasporlular, Bursaspor kazandı. İzmir'de güzel bir havada güzel bir galibiyet. Hemen Barış Yalım'ı ben programa davet ediyorum.
Oktay.
Barış abi.
İşte galibiyetten sonra olaylar.
Tablo, şahane ortam, taraftar mutlu, teknik direktör mutlu, başkan mutlu, herkes mutlu. Bir üç puan ivmeyi buna çevirebiliyor abi.
Oktay başkanla da röportaj yapacaktık. Kendisi e, özel konukları var. E, bir sonraki deplasman galibiyetinde sözünü aldık. Canlı yayınımızda Sayın Başkan Ömer Furkan Banaz da yer alacak. İsmail Hoca'yı aldık. Taraftar Derneği Başkanı, taraftarımızı aldık. Oktay bundan daha güzeli yok. İşte Bursaspor camiasının, Bursaspor e, Taraftarının gücünü bugün yine gördük değil mi? Nasıl?
Evet, net olarak. Ya her yerdeydi.
Resmen burası sanki Bursa Atatürk Stadyumu.
Evet. O ortam vardı.
Müthiş bir atmosfer vardı. Hatta Serhat abi de şey dedi hani e, polis, çünkü nereden çıktı Bursaspor taraftarı? Menemenlerin içinden çıktı.
Evet.
Bir anda üç yüz dört yüz taraftar bir anda çıkınca bir anda tabii polis de e, lütfen sizi dışarı alalım e, olayına oldu.
Ben <laughs>
Yani e, Bursaspor için Oktay çok önemli bir galibiyet. Çok önemli bir galibiyet. Yani yeşil beyaz takım e, şu anda bir köpek, cici köpek <laughs> geliyor. E, evet şu anda müdahale oldu köpek.
yani
<laughs> Oktay, Bursaspor, bak ben sana ne dedim?
abi maç maç önü konuştuğumuz, evet geliyor geliyor geliyor, çok belliydi.
Geliyor gol dedim. Bak geliyor. Geliyor gol.
Çok belliydi.
Çok geliyor. Geliyor gol. Ee, Bursaspor taraftarı da o, o golü bekliyordu. Gol geldikten sonra muhteşem bir tablo ortaya çıktı. Genç futbolcuların o yüzündeki mutluluğu gördüm. Taraftarın o yüzündeki mutluluğu. Yöneticilerin İsmail Hoca'yı elli kere tebrik ettiler. İsmail Hoca ağlayacak neredeyse. Yani az önce de gördük. Yani o kadar duygusallaştı.
Şunu söylemek istiyorum. Şunu söylemek istiyorum abi. Bursaspor İsmail Ertekin. Ben geçtiğimiz haftada hani yayın öncesinde konu, maç öncesinde konuşmuştuk. Takım bir mücadele örneği göstermeye başladı. İlk otuz dakikası önde baskı, pres yetti. Bugün bunu biz ilk kırk beş dakikada gördük. İlk kırk beş dakikada Bursaspor iyi topa sahip oldu. Menemen'e pozisyon vermedi. Pozisyonlar buldu. Sürpriz bir şut oldu. Direkten döndü. Penaltı beklenilen bir pozisyon vardı ki yüzde yüz penaltıydı. Bunu hala da e, söyleyelim. Bunu es geçmeyelim. Takım İsmail Ertekin'le birlikte daha bir hareketlenmeye başladı.
O, ya kesinlikle kesinlikle.
Daha bir kıvılcım yanmaya başladı.
Şimdi Düzce maçında on beş ilk dakika, on beş dakika, ikinci yarıda bir on dakika, on beş dakika. Şimdi bu yine doksan dakikaya yayılmadı.
Yayılmadı.
Yine toplamda baktığımızda otuz kırk dakikaya bir yayılma.
Evet.
Bu doksan dakikaya işte ilerleyen zamanlar doksan dakikaya yayılacak. E, bunun da sebebi şu, yavaş yavaş. Oktay şu üç puan çok kıymetli.
Evet.
Yani özellikle defans hattı, orta alan, Kubilay'ı çok beğendik ilk yarıda, özellikle iki yarıda.
Kubilay gol attıktan sonra İnegöl maçında gol attıktan sonra performansını her hafta yükseltti.
Moral motivasyonu yükseldi.
Geçen hafta da çok iyiydi. Bu hafta da Enver'e çıkardığı bir pozisyon var. Penaltı beklediği pozisyon var. Şut.
Penaltı yüzde yüz. yetmiş metreden topa vuruyor, top direkte patladı, üst direkte. O penaltı pozisyonunu yani nasıl hakem kaçırıyor inanılır gibiydi.
Evet.
Tekme var, tekme.
Tek, arka ayağına direkt tekme atıyor.
Bunu normal normal ceza sahası içinde değil de dışında bile yapsan direkt sarı kartlık, belki kırmızı. Belki bak. Tekme var.
Yani direkt tek...
Bu hakem bunu görmüyor, es geçiyor. Oktay şu ışığımıza bir şey oluyor. Ben şöyle yapayım. Daha iyi bir ışık oluyor. Evet bak ilginç bir durum.
Evet.
Ee, forvet hattında Berat Altın'ın işi mesela hiç oyuna girdi mi Oktay sonuna kadar? Girmedi değil mi?
Girmedi, görme, girmedi.
Berat Altın hiç girmedi.
Barış Dalkıran girdi.
Yani çok güzel ataklar geliştirdi Bursaspor. Ee, özellikle ilk yarıda daha iyiydi bak. İlk yarı daha iyiydi, ikinci yarıda golü buldu.
Evet.
Ama neden?
Evet.
Menemen kendi evinde galibiyete e, odaklanırken, ararken biz de kontrataklar.
Ararken Ozan
Hep bunu söylemiyorum muyum Oktay? Yani bizim genç futbolcularımız var. Genç futbolcularımız e, özellikle on sekiz on dokuz yaşındaki genç, genç futbolcularımız altmıştan sonra açılması gerekiyor.
evet.
E, açıldığı zaman bak böyle kontrataktan golü bulursun işte.
Ve Ozan İsmail Koç öyle bir pozisyon aldı ki, öyle bir depar attı ki orada yanlış görmesem Hamza Baran Arıkan'ın E, içeriye çevirdiği topta yani o koştu, o golü atacağı çok net belliydi.
Çok güzel. Ve çok yorulmasına rağmen çok düzgün bir vuruş. Çok düzgün bir vuruş.
Çok düzgün bir vuruş ve bunu biz ilk e, golden önce de e, aynı şekilde Ömer Turan Görgüç'ün yakalamış olduğu bir pozisyon vardı. Orada birazcık daha kıvrak olabilseydi golü yine bulabilirdik. E, Menemen, yani ben maçı izlerken iki takım da birbirini adeta uyuttu abi. Yani böyle maçı izlerken böyle biri uyuttu.
Evet evet evet. Bir gol atan kazanır maçı.
Evet.
Gol atan biz olduk. Çok şükür.
Bu
Biraz da şans bize gülsün.
güldü. Evet, ilk defa
Hep gülsün. Maçtan sonra çok güzel görüntüler vardı. Bursaspor takımı gitti taraftarın önünde. Ee, güzel günler göreceğiz. Güneşli günler tezahüratıyla hem takıma moral verdi, takım taraftara moral verdi. Herkesin birbirine moral vermesi gerekiyor. Kimse ben buyum, ben şuyum diyecek bir durumda değiliz.
bunu, evet.
Bak, Taraftarlar Derneği Başkanı da burada, işte İsmail Hocam da burada, yöneticiler burada, taraftarlar burada.
Herkes
Ya bu kadar çok taraftar e, birçok takımın iç saha maçlarına gelmiyor Oktay.
ya Menemen'de şunu söyleyebiliriz değerli izleyenlerimiz. Menemen'de her yer Bursalıydı. Bursalı birini, Bursasporlu, Bursasporlu birini, Bursalı birini görebiliyordunuz.
Gel Oktay, seni şöyle biraz alayım. Heh.
Bursaspor deplasman tribünü full doluydu. Menemen tarafında da yaklaşık beş yüz altı yüze yakın.
Bir anda nasıl çıktılar? Bir anda e, Bursaspor taraftarlarını boşalttılar.
Evet.
Tabii ki polis de şaşırdı.
Evet.
Bu kadar da.
Tribün boşaldı ondan sonra.
Tribün boşaldı. Tribünde kimse kalmadı.
Tribün yani
Hatta bir ara sen dedi ki abi ben de gideyim. Çünkü kalabalık oldu orta.
evet.
Ortam. Hani e, canlı yayınımız için Oktay çok acayip bir şey geçti başımdan.
Ar Evet.
Onu tabii ki yayında söylemeyeceğim ama Bursaspor Başkanı Ömer Furkan Banaz'ı tebrik ettim.
Evet.
Başkanın da e, bu e, galibiyet tüm camiamıza hayırlı olsun dedi. E, yani gerçekten çok önemli bir galibiyetti. Başkanı dediğimiz gibi bir sonraki yayında e, <laughs> şu anda bakın yani Bursaspor'da neşe oldu mu Oktay? Şu anda bak Canberk, Canberk bizi vuruyor. Canberk, Canberk, Canberk'i de alalım yayına.
<laughs> Canberk
<laughs> Can, Canberk, Canberk'i de yayına alalım.
Canberk.
Alalım, canlı yayındayız. Canlı yayındayız.
Canlı yayında Canberk'i bekliyoruz.
Canberk'i de alalım.
Canberk karşı karşıya maçın kırılma anlarından bir tanesi, defansta yapılan bir hata sonrası e, karşı karşıya kaldı.
Çok önemli bir pozisyonu da kurtardı Oktay. Aynen öyle.
Canberk o pozisyonu kurtardı.
<laughs> Oktay pozisyonu kurtardı da bizi şey atıyor.
<laughs>
Ya bizim yayın, yayınımızla alakalı bir sıkıntı var böyle şeyde, renkte. Böyle siyah geliyor, beyaz gidiyor.
e,
Kusura bakmasın izleyenlerimiz, artık bunu şey yapacağız.
çünkü
Canberk de geliyor. Ee, teknik direktörü aldık. Taraftar Derneği Başkanı aldık. Taraftar aldık. Şimdi de kaleciyi Canberk'i alalım.
Canberk'i
E, moral motivasyonumuz arttığı sürece böyle röportajlar gelecek. Zaten biz devamlı yayınlarda da söylüyoruz. Ya biraz galibiyet olsa biz neler yapacağız kim bilir.
ya, evet yani yani şu an Canberk'i bekliyoruz ee, birazdan.
Canberk geliyor değil mi? Gelir gelir. Canberk gelir. Canberk
Yani o maçın anın kırılma anlarından bir tanesiydi abi. Çünkü orada Ertuğrul çok kötü bir geri pas attı rakip.
kötü değil aslında.
Ya yani kötü demeyelim de şanssızlık mı diyelim?
Neden? Bak kötü değil. Şöyle söyleyeceğim. Çevre kontrolü yok. Aldı topu, bir pres gördü. O adam geliyor mu gelmiyor mu bakmadı. Çevre kontrolü olmayınca kaleciye dönünce adam giriverdi araya ve topu aldı. Allah'tan Canberk durumu sezdi ve önemli bir kurtarış yaptı.
Maç orada Allah korusun bir sıfıra gelse gol olduğundan hiçbir anlamı olmayacak.
Kırılma anı, doğru söylüyorsun. Dakikalarda kaçtı Oktay yani altmışlarda falan da o olay.
altmışlardı ve şöyle bir
Biz döndüremezdik o maçı. Yani biz de çünkü bizim takımda özellikle deplasmanda öyle gol yedikten sonra takım maçı döndürecek bir durum söz konusu değil. Ama e, Canberk'i de kutlayalım burada. Bak burada espri, espri anlamında da <laughs> güzel şeyler yapıyor. Canberk'i e, seviyoruz.
bu
E, umarım bu neşe Bu neşe Oktay iç sahada oynayacağımız hangi maç?
Isparta otuz iki Spor.
Isparta otuz iki Spor karşılaşmasında da aynen devam eder ve bunu skora yansıtırız. Maç öncesi yayında da şunu söyledim. Eğer tabelaya galibiyet yansımadıkça Oktay ne yaparsan yap bir şey olmaz.
A-
Şimdi Bursaspor Başkanı Ömer Furkan Banaz'la konuştum. Yaptıkları iyi işler, para, pul, maddi, manevi olan her şeyin de yansımasını, bak yansımasını bir şekilde Oktay e, görecekler.
Evet.
Onlar çünkü skorda kötü bir skor, kötü bir skor olduğu müddetçe onların hiçbir şekilde onları açıklama şansı yok. Şimdi bak güzel bir ortam olur, güzel projeler de açıklanır. Bu arada Canberk gelmiyor. Canberk'i <laughs> kınıyoruz diye devam ediyoruz.
Evet.
Hayır hayır. Canberk'i seviyoruz. Can, e, otobüsün kalkması gerekiyor herhalde. Canberk de gelemedi. E, tekrar söylüyorum bizim bu arada bak şeyle ışıkla alakalı bir enteresan bir problem.
Ters ışıktayız. Çünkü bir de yayın yapma konusu değerli izleyenlerimiz.
Ters ışık.
Biz yayını kurarken, biz yayını kurarken konum olarak yani öyle anlardan geçiyoruz ki.
Bak bazen düzeliyor. Bazen düzeliyor. Piknik, şu an piknik alanında yapıyoruz. Yani çok değişik bir alanda yapıyoruz ama alanımız güzel. Bursaspor e, otobüsü arkamızda. Güzel Oktay, güzel. Biz Bursaspor'un her zaman arkasındayız.
<laughs> Evet, her, her deplasmanda, her yerde.
Burada bir mesaj olsun. Bak Oktay, İzmir'deyiz.
İki hafta önce Erzincan'daydık.
Oktay, Bursaspor Allah bize sağlık sıhhat verdikçe Braya Medya çatısı altındaki Bursaspor'da bugün Bursaspor'un her zaman arkasında olacak.
İki...
Bu da bugünkü yayınımızda bir şekilde sizlere kanıtladık. Umarım Umarım Bursaspor'un galibiyetlerini her deplasmanda, her iç sahada, her e, pres programında, yarın pres programında yapacağız.
Evet.
Her programda olacak. E, sen de e, yıllık izne çıkıyorsun ama yarın pres programında birlikte olacağız.
Evet.
İzleyenlerimizi buradan haberdar edelim. Bursaspor'un galibiyeti tüm camiaya hayırlı olsun. Ben teşekkür ederim Oktay.
Teşekkür ediyorum abi. Değerli Bursaspor'da bugün takipçileri, Bursaspor bugün oynanan mücadelede Menemen Futbol Kulübü'nü bir sıfır mağlup etmeyi başardı ve Yeşil Beyazlılar Mayıs ayından bu yana, Mayıs'ın başında Manisa Futbol Kulübü ile oynanan karşılaşmadan sonra ilk defa deplasmanda galibiyet aldı. Bu sezonda ilk deplasman galibiyeti, bu sezon şükürler olsun deplasman galibiyeti gördük. Bizler İzmir'deyiz. Sizlerden tek bir isteğimiz var. Yayınımızı beğenerek ve kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz diyerek yayınımızı burada sonlandırıyoruz İzmir'de. Yarın saat altıda pres programında görüşmek dileğiyle maçın bütün e, heyecanını tekrar sizlerle aktaracağız. E, bunları söyleyebiliriz. Menemen'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ben Oktay Kara, sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.